Merhaba arkadaşlar, turunculevye.com'a hoş geldiniz. Ben Andaç Temel, Beleş Levye'nin yeni bir bölümüyle karşınızda değilim. Tamamen Warface'e özel bir bölümle karşınızdayım. Warface oynuyorum arkadaşlar. Yaklaşık 2 bölüm Warface oynayacağım. Peki neden 2 bölüm? Neden 10 bölüm değil, 5 bölüm değil veya 1 bölüm değil? Bunun bir nedeni var, birkaç nedeni var. Bu nedenlerden bir tanesi şu arkadaşlar. İlk bölümde size oyun modlarını tanıtmaya çalışacağım. Warface'i beleş levyede bir 6-7 dakika oynadım. Ama o zamanlar hem kayıt programım kötü olduğundan hem de ben daha tecrübesiz olduğumdan, vay arkadaş ikisini de biçtim. Hem de ben tecrübesiz olduğumdan dolayı bazı sıkıntılar çekmiştik. Ah be, öldük. Sıkıntılar çekmiştik. Bu sefer artık Warface'i ben daha iyi biliyorum. Ayrıyetten bilgisayar programlarına, renderlamaya, kamera kaydına ve oyun kaydetmeye de alışık olduğumdan dolayı şöyle daha güzel bir Warface çekeyim dedim. Bu birinci nedeni. İkinci nedeni ise Warface ile ilgili çok güzel şeyler düşünüyoruz arkadaşlar. Onu videonun sonunda bahsedeceğim. Ne düşündüğümüzü, neler yapacağımızı. O nedenle videonun sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Şu anda PvP modunu oynuyoruz Warface'te. PvP modu çoğunuzun aşina olduğu üzere online şekilde karşılıklı takımların veya teke tek. Ulan ödüm patlattım benim eleman. Ulan çekil. Bunun silahı nerede? Mermisi kalmadı çünkü bunun. Şunu alalım. Silahım yok. Aha, silah yok. Bu niye böyle diz üzerine çöktü ya? <laughs> Warface ile ilgili güzel bir haberim olacak videonun sonunda. O nedenle şu an Warface'i tanıtıyorum. Şu an bu oynadığımız mod PvP modu. Online şekilde takım savaşı yapabiliyorsunuz. Mesela şu anda bizim bir takımımız var. 5 kişi. Karşı tarafta da 5 kişi. Takım savaşları var. Bombalama görevi planları var. Herhangi bir paralı online oyunda bulabileceğiniz her şeyi Warface'te bulabiliyorsunuz. Bildiğiniz gibi Warface Crytek tarafından yapılıyor. Crytek de bizi Far Cry'la, Crysis ile tanıştıran, kurucularının Türk olduğu çok güzel mi güzel bir firma. Sağ olsun bizi çok güzel oyunlarla tanıştırdı. Sağ olsun bizi çok güzel oyunlarla tanıştırdı. Göğsümüzü kabarttı her zaman. <laughs> Vuramadı. Warface de bunlardan biri. Free to play bir oyun. Gördüğünüz gibi FPS oyunu. Şu an PvP modunu oynuyorum. PvP modu dışında PvE moduyla gerçekten beni asıl... Aa, mermisi yokmuş. Bırak, tamam mı? Bunlar niye bana dalmıyorlar oğlum? Ben buradayım ya.
<laughs> Abi ne yapıyor bu ya? <laughs> Niye bana dalmıyor bu? Bir de PvE modu var. PvE modunda da böyle mesela 5 arkadaş toplanıp yapay zekaya, zorlu yapay zekaya karşı oynuyorsunuz. Bir de operasyon modu var. Onu oynama şerefine daha erişemedim çünkü yeni gelmiş. Ben en son oynadıktan sonra güncelleme gelmiş oyuna. Yeni dediğim, yani yeni değil, bayağıdır var da ben yeni görüyorum. Bugün şöyle bir PvP oynayalım. Üzerine bir PvE oynayalım. İkisini de oynayalım, bitirelim. Bir siz de görün bakalım oyun ne durumdaymış. Valla şunu söyleyebilirim ki oyun sürekli kendini geliştiriyor. Değiştiriyor demişim. Geliştiriyor. Neden böyle bir şey dedim? Çünkü oyunu ne zaman silip tekrar yüklesem oyunda hep bir şeylerin değiştiğini, yeni yeni şeyler geldiğini öğreniyorum. Yani bu konuda destekleri süper. Özellikle Türkiye server olması çok güzel bir şey. Yani çoğu PV, yani çoğu online free to play oyunda Türkiye server bulamıyoruz. Bir kısmında var, bir kısmında yok. Warface olanlardan biri ve çok iyi destekleri var. Her şey Türkçe. Seslendirmeler, oyun için metinler, her şey Türkçe. En önemlisi ne biliyor musunuz? Sadece Türkçe olması değil. Türkiye'de server var. Yani ping oranlarımız çok düşük. Aşırı düşük. Şimdi bir de PvE moduna bakalım. Biliyorsunuz biz Avrupalı oyuncularla oynarken maalesef kendileri serverlara, yani oyun serverlarına daha yakın olduğu için daha fazla, daha az gecikmeyle oyun oynuyorlar ve bu tür online oyunlarda bize üstünlük sağlayabiliyorlar. Ama serverlar şu an Türkiye'de olduğu için ping oranlarımız düşük ve hani herkes eşit seviyede savaşıyor ve herkesin de Türk olması iletişimi arttırıyor. Oyunda 4 tane sınıf var. Piyade, paramedik, mühendis ve keskin nişancı. İsimlerinden şöyle diyeyim. Piyade mermi sağlayan, aynı zamanda asıl ateş gücü. Paramedik sağlık basan ve yerde yaralı yatanları kaldıran. Mühendis ise zırh yapıyor millete ve aynı zamanda bombaları falan daha hızlı kuruyor. Keskin nişancı tahmin edebileceğiniz gibi sniper'cı arkadaşımız. Şu an PvP modundayız. Bir de PvE modu var. PvE modundan da eğitimi tamamladım. Kolayı bir türlü bitiremedim. Birinde bitirmeye çok yaklaştım. Oynayalım bunu. Son anda oyundan düştüm. İnternetim koptu. Bizim internetten kaynaklı bir sıkıntıydı. Bunu bir oynayalım. Kolay oynayalım. Neden kolay oynayalım? Çünkü kolay bile insanı bazen zorluyor. Davet edildik. Aa, klana davet edildik. Neyse katılalım. Medik olmayacağım ben burada. Mühendis olabilirim. Aslında iki medik iyidir ya her zaman. Ama medikte de işte pompalı kullanıyor medikler. Uzak mesafesi kötü. Aa, piyade yok. Piyade lazım. Piyade mermiyi sağlıyor arkadaşlar. Oyun içinde mermimiz bittiğinde piyade hem kendine hem etrafa mermi verebiliyor. Oyunda her free to play'de olduğu gibi oyun içinde kazanabileceğiniz para var. Parayla satın alabileceğiniz bir para var. Aynı zamanda DP var. Yani deneyim puan dediğimiz bir şey var. Tesisatlarımız var. Silahlarımızı özelleştirebiliyorsunuz. Bakın bunu da ilk Crysis'te görmüştük. Yani ilk değil de böyle Grafik olarak tatlı olarak şekilde. Burada da aynı sistemi uygulamışlar. C tuşuna bastığımızda böyle silah önüne alıyor. Acı şuraya bir tane şey takayım, buraya bundan takayım falan diye değiştirebiliyorsunuz. Bu bakımdan beğendim. Mesela göstereyim.
Orta Doğu hükümetlerindeki yolsuzluğu kendi çıkarına kullanan Blackwood, politik baskı kurarak petrol ve doğalgaz üretiminin kontrolünü ele geçirdi.
Şöyle. Benim dürbünüm var, onu kullandım. Şöyle sap takalım ki daha az seksin. Biraz susturucu takalım. Tamamdır. Oyunun silahları şeyi sağlıyor arkadaşlar.
Faaliyetlerini tek tek durdurup bölgedeki Blackwood nüfusunu ortadan kaldıracağız.
Günlük veya işte haftalık kiralıyorsunuz.
Tamamen.
Aynı zamanda kalıcı olarak da alabiliyorsunuz silahları. Şimdi şunları öldürelim de. Şu an PvE modundayız. Tamamen yapay zekaya karşı 3 arkadaş kapışıyoruz. Ben çok zevk aldım. Neden PvE modu önemli? Şundan önemli.
Bölge Blackwood kaynıyor.
Warface'e gelene kadar ben böyle PvE modunu free to play'lerde göremedim.
Bulup etkisiz hale getirin.
Ha, Call of Duty'lerde falan çok gördük veya başka oyunlarda çok gördük ama ben şu ana kadar hala şeyi göremedim arkadaşlar. Yani Allah, şuna bak. Bomba atamıyorum ya oraya. Heh. Vallahi adam beni iyileştiriyor sağ olsun. Biz de atladık direkt ama. Aha, şarjör bitiyor. Şimdi kendime cephane aldım. Arkadaşa cephane verdim. Gördüğünüz gibi cephanelerimizi doldurduk. Yoğun ateş altında oyunumuza devam ediyoruz. Heh, ne diyordum? PvE modu ben diğer free to play oyunlarda görmedim. Ha, varsa söyleyin. Ama hani en böyle önem verilen gerçekten hani her hafta ya ben ne zaman oyuna girsem başka bir PvE haritasıyla karşılaşıyorum. Sürekli yeni haritalar geliyor. Sürekli yenileniyor. Challenge'lar yenileniyor. Klanlar arası savaşlar çok iyi. Bakın şu an sniper beni görüyor ama öldüremiyor. <laughs> Bir de oyunun şeyini çok geliştirmişler arkadaşlar. En son oynadığımdan beri optimizasyonu çok gelişmiş. Neden bunu diyorum? Şundan diyorum. Yalnız biri bana heal yapsa iyi olur. Ha, eyvallah. Neden bunu diyorum? Çünkü oyunu en son oynadığımdaki ve oyun kaydıma bakın arkadaşlar. Oyunu takıla takıla kaydediyordum. Şu an oyun takılmadan 60 FPS yakın kaydediyorum. Çözünürlük sonunda anti-aliasing açık değil. O, grafikler düşükte. Yalnız şunu belirteceğim. Şu an sırf oyunu kaydettiğim için böyle. Normalde oyunu en son çözünürlükte anti-aliasing açık ve arkadaşım bana küfür ediyor herhalde bu anda. Son ultra ayarlarda hiç sıkıntı yaşamadan 30 FPS'de kesintisiz oynuyorum. Yani bu gerçekten becerebildikleri bir iş olmuş. Tebrik ediyorum kendilerine. Ya siz
Cephane sağlık ve zırh yenilendi. Takım arkadaşları diriltildi.
Bak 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 sen şunlara bak. Ben de olmasam kimse kimseyi öldürmeyecek ya. Çok acele gitmemek lazım. Gaza gelmemek lazım. Çok iyi tuzaklar kurmuşlar vallahi Crytek yapımcıları nasıl başardılarsa bir anda arkanızdan 4-5 tane kalkanlı herif geliyor. Sizi yere yatırıp böyle Allah ne verdiyse vuruyorlar. Yani eşek sudan gelinceye kadar dövmek terimi var ya, onu yapıyorlar. Ha oyunda şey de çok önemli. Arkadaşlarla etkileşim de çok önemli. Yere düştüğünüzde sizi arkadaşlarınız kaldırıyor. İşte ne bileyim bir yere tırmanmak istiyorsanız gene arkadaşlarınızın yardımıyla oluyor iş. Şöyle atalım. Ben de cephanemi doldurayım. Aha, bombam birilerini öldürdü. Bakın şunlar işte. Allah ne verdiyse vuran arkadaşlar da. Aha, aldılar. Şöyle kayma hareketi var. Oyun çok hareketli ya. Sağa sola zıplıyorsunuz, çıkıyorsunuz. İşte milletten yardım alıp ikinci kata, üçüncü kata çıkabiliyorsunuz.
Cephane, sağlık ve zırh yenilendi. Takım arkadaşları diriltildi.
O bakımdan oyunu çok etkileşimli yapmışlar. Ayrıyetten hani o şeyden alışık olduğumuz, Crytek'ten alışık olduğumuz vuruş hissi, silah kullanma hissi, silah geliştirme, karakter geliştirme, bunlar gerçekten güzel ayarlanmışlar. Bu da gitti. Şu da gitsin artık. Biraz da yan silah göstereyim size. Kelleci oldum. Sağ olun. Arkadaşlarım sürekli beni iyileştiriyorlar. Bak iyisin iyisin. Yani fark etmiyorsun. Yani oynarken şeyi fark edemiyorsun. Allah. İşte mesela dediğim gibi Allah ne verdiyse vuruyorlar şu anda. Vurmasana oğlum. Aha öldüm. Oyunda ölünce ya arkadaşlarınız diğer kontrol noktasına ulaşacak. PvE modu için diyorum. Ya da dirilme parası kullanabiliyorsunuz. Ben de birikmiş dirilme parası var. O nedenle kehpe adam beni uyandırıyormuş zaten. Boşuna kullandım. Ha uyandırdı ya da ya. Bir dakika uyandırdı evet. Çünkü ah be gene öldüm. Şöyle dirilme parası kullanalım. Direkt olduğumuz yerden full canla başlıyoruz dirilme parası sayesinde. Bu önemli dirilme paraları. Neden önemli? PvE modları zor gerçekten. Gördüğünüz gibi şu anda zorluk kolay olmasına rağmen ha mermisi bitmiş. Al lan. Zorluk kolay olmasına rağmen iki defa öldüm. Birazcık da herhalde 3 kişi olmamız ve benim de bıdı bıdı konuşmam ve bu haritayı ilk defa oynamam da önemli bu işte tabii. Çok çabuk mermi bitiyor ya. Çok sallıyorum demek. Şey falan oluyor işte, adam seni böyle iyileştiriyor. İyisin iyisin devam et oğlum hadi. Allah'ım işte medyaya ihtiyacım var falan filan diye konuşuyorlar ya. O Türkçe ses gerçekten yani oynarken fark etmiyorsunuz ama aslında yani oyun keyfinizi kat kat arttırıyor.
Tahliye için helikoptere ulaşın.
Warface'in gene iyi başardığı işlerden biri bu. Bak bak nasıl koşuyor bak.
Nasıl koşuyorlar beni getirip dövmek için? Şuraya saklanalım da.
Cephaneye ihtiyacım var.
Cephanem bitti. Bizimkiler nerede? Aa, bizimkiler hepsi ölmüş. Bir ben ayakta kalmışım. O nedenle dikkatli oynamamız lazım. Neyse, kurtardık bizimkileri. Allah. İyi ki kaydık ha son anda. Lan! <laughs> Bildiğin bayağı kaçtım içeri yani.
İyi iş çıkardınız askerler.
Koşa koşa.
Ancak işimiz daha bitmedi. Yeni emirler için beklemede kalın.
Bölüm bitmedi. Büyük ihtimal devam ediyor. Arkadaşlarım oyundan çıktı mı ya? Yo. Bir kişi daha var yanında. Biri düşmüş. Şu an iki kişi takılıyoruz. Ne yapıyorsun genç? Gel seninle kılıç kalkan oynayalım. Tın tın tın. Melodiyi de bilmiyorum ki. Sallıyorum resmen. Şu bir. Bak nasıl bağırıyor. Ağır silahlı öldü. Ağır silahlı öldü. Anladık canım. O kadar heyecan yapmana gerek yok ya. Sen nesin lan? Sniper mısın? Aa, tek başıma kaldım. O da çıktı. Tek başıma ben bu bölümü biraz zor geçerim arkadaşlar. <laughs> Neyse, ölene kadar oynayalım ya.
Bir helikopter saldırısı sonucunda
Şöyle saklanmamız lazım. Şu an bana ne sağlık basan var, ne halımı hatırımı soran var, ne zırhımı şey, sadece mermim var. Allah. Allah. Ne oluyor ya? Ha, şimdi oyun bitti arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ne oluyor ya? Kim vuruyor bana? Aa, herif arabanın üzerinde şey yaptı lan beni. Ana, öldük ya. Çok gereksiz bir şekilde öldük, iyi mi? Dirileceğim, seni öldüreceğim lan. Sana çok bak. Aha, gene öldük. Şimdi birinin beni yerden kaldırması lazım. Çok saçma değil mi? Oyunda bu biraz saçma olmuş ya. Hiç canım gitmiyor. Ama ha tamam, kalktı ya. Vallahi kalktı. Neyse, bekleyince kalkıyormuş demek ki. Hiç böyle bir şeye denk gelmemiştim. Ne oluyor ya?
helikopteri vurmak için roket atarı kullanın.
Ha, bosslar geliyor böyle. Mesela bazen Max falan geliyordu. Oğlum dur. Vurduk mu? Allah be, kaçtı. Biliyordum bunu yapacağını. Görmüştüm seni, görmüştüm. Öldük. Dirileceğim. 3 4 5 6. Öleceğiz burada büyük ihtimal arkadaşlar ama çünkü tek kişiyim. Bütün arkadaşlarım yanımdan çıktı. Niye çıktınız? Beni niye yalnız bıraktınız ya? Güzel güzel oynuyorduk. Nereye gitti lan helikopter? Gel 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 gel. Vuramadım. Vuramadım.
Helikopteri indirmek için daha fazla ateş gücü lazım.
Öldüm. Şu adamlara fırlatacağım bunu ya. Çünkü ölecek gibiyiz. Öldürdü. <laughs> Herif suratıma çaktı, öldürdü. Evet arkadaşlar, PvE modu da öyle. Her ne kadar ben 4 kişiye kadar oynanıyor desem de arkadaşlarım beni yalnız bıraktılar. Çıktılar oyunumdan. Neden çıktılar hiçbir farklı fikrim yok. Kaybettik. Kaybettik. Olur. Olur. PvE modu da böyleymiş. Böyleydi. Bir PvP daha atalım. Bu sefer takım savaşı değil, herkes tek yapalım. Bir ortam curcuna görsün. Ondan sonra ikinci videomuzla ilgili ipucunu verelim. Ayrıca bu videoyu, yani Warface'i neden çektiğimizi de gösteren küçük bir bilgi vereyim. Sonra da bitirelim. Şeyi soruyor olabilirsiniz. Andaç Beleş Levye nerelerde kaldı diye soruyor olabilirsiniz. Haklısınız. Beleş Levye'yi her hafta değil de böyle güzel oyunlar çıktıkça yapmayı planlıyorum. Çünkü Beleş Levye gerçekten emek isteyen bir program. Her oyun için ayrı hesap almanız lazım. Oyunları biraz öğrenmeniz lazım. Çünkü bildiğiniz gibi free to play oyunlar gerçekten uzmanlaşması gereken oyunlar. Bakın Warface'de 30 saate yakın oynayışım vardır. 3-4 ay ara verdim. Hala bazı bu neye gelmiş? Bu ne anlama geliyor? Sürekli güncellenen oyunlar. Sürekli aktif kalmanız gereken oyunlar. O nedenle Beleş Levye de çok fazla şey istiyor sizden. Emek istiyor. O nedenle her hafta yayınlayamıyorum. Ama ara ara güzel oyunlar geldikçe onları araya sıkıştıracağım. Şimdi bir PvP'den operasyon oynamak için bu arada şey yapmanız lazım. Jeton kullanmanız lazım. Jetonlar her sabahleyin veriliyor. Satın da alabiliyordunuz. Şu an satılıyor mu bilmiyorum. Gördüğünüz gibi burada experience'ımız var. Yani deneyim puanı. Şu tedarikçi açma, bu işte susturucudur, dürbündür falan takılan şeyler. Şu da para bonusu. Yani %100 olursa iki kat daha fazla para kazanıyorsunuz. Bu oyun içi paramız, bu da kredimiz. Parayla satın alabiliyoruz. Şimdi bir tane herkes tek maç oynayalım. Herkes birbirine dalsın. Sonra videomuzu neye çektiğimizden minicik bahsedelim. Ve görüşürüz diyelim. Ve evet, en külüstür bilgisayar bende olduğu için oyuna en son katılan benim. Şurada görüyorsunuz. Tahtayla giriyorum. Hesap makinesiyle katıldım oyuna.
Round başladı.
<laughs> Herkes teki açmamış mıydık biz ya? Senin bana dalman gerekmiyor mu ya? Ana, yanlış oyun açmışız lan. Aa doğru ya, şey dedim, daha hızlı oyun bulsun diye. Bütün oyun türlerini seç dedim. Neyse bunu oynarız ya, sıkıntı yok. Niye oynuyoruz ki acaba? Herhalde takım savaşı oynuyoruz. Şu an Blackwood'dayım.
Haritalar küçük, hızlı ve güzeller. Burası adamların doğduğu yer. Ve gördüğünüz gibi doğduğu yerlere öyle delilicesine ateş etmemek lazım. Şurayı tek başıma çıkamıyorum mesela. İki kişi çıkmamız lazım. Koşturun bakalım. Koşturun aslanlarım. Silahım güzel ya. Her gün her gün oyuna girerseniz her gün ayrı hediyeler veriyor. Her gün yeni silahlar veriyor. Bu bir. Nerede o? Ah be, arkadaymış. <laughs> Nasıl da vurdular seni. Aa, nasıl pusmuş lan adama bak. Vallahi Counter Strike Global Offensive pusuları yapıyor herifler. Helal olsun. Bayağı çalışmışlar. Oyunda fazla pusacak yer yok ama buna rağmen pusacak yer buluyorlarsa helal olsun. Şimdi burayı sakin geçmemiz lazım. Şuradaydı herif değil mi lan? Orada, hala orada değildir herhalde. Ölmüştür. Değil gördüğünüz gibi. Ulan zıplasana. Hop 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 hop. Ne oluyor ya? Hep bu herif ay yıldız öldürüyor beni ya. Çık. Heh. Yok canım, o bir kere olur. O bir kere olur. Şu bir. Şöyle kayarak birini öldürsek ya. Kimse de çıkmıyor karşımıza. Hoppa. Çık. Bak orada gördüm. Ama vurmayacağım, vazgeçtim. Kıyamam. Aa, vurdular. Beni görmüşler. Bitirir Melo mu? <laughs> Adam tam bir fanatik Galatasaraylı. Melo bitirir. Oo, flash attılar. Vallahi billahi flash attılar. Hiçbir şey göremedim. Kim kime dalıyor? Ne oluyor? Kime ateş ediyorsunuz? Ah be, sniper. Böyle açık alandan gitmemek lazım demek ki. Böyle ilk yolumuz iyiydi. Sonuncuyuz ya. Ulan var ya, video çekmeden önce hep birinci oluyordum. Yemin ederim vallahi. <laughs> Hep öyle derler ya. Kol bozuk olmasa ben hepsini yendiydim. Ne oluyor lan? Ha, buraya alttan geliş varmış. Ha, oradan çıkış varmış. Koca yeri görmedim.
Ne oluyor oğlum? Niye geliyorum? Burada gidecek bir yer yok. Burası ancak pusabileceğimiz bir yer. Niye ölmedi ya? Zırhı varmış. Zırhı varmış. Ha pardon. <laughs> Ben bizimkine dalıyorum. Düşman oydu. Adamı sinirlendirmeyin. Öyle gir çık yapamazsınız. Bak bak gene gidiyor bir yer. Öyle öyle. Bir de buradan gidelim bakalım. <laughs> Adamı havada öldürdüm. Vallahi heriflerin spawnını basıyoruz. Bay bay. Ha demek ki doğduklarında bir süre şey oluyor. Vurulmaz oluyorlar. Oğlum şarjör değiştiriyordum. Yapılır mı bu ya? Hepinizi sıradan öldürüyordum ne güzel. Birinciliğe kadar yükselmişim baksana. Neyse bir daha yükseliriz. Ah be, ölüyorduk ya. Öldürüyorduk ya. Ölüyorduk ya ne lan? Ne oluyor? Kim ateş ediyorsunuz? Kim ateş ediyorsunuz? Gereksiz gerginlik yaratmayın gençler. Ben onların spawnına gideceğim. En çok sevdiğim şey spam basmak. Çok ayıp bir iştir de. Ne yapacaksın işte, dayanamıyor. Oyun izin verince senin de yapasın geliyor. <laughs> Çift dikiş attım heriflere. 2. Geliyor bak, geliyor. Hissediyorum. 3. Ah be. Benden önce gördü. <laughs> Ama iyi iyi, birinciliğe yükseltti bizi. Bizi birinciliğe yükseltti. Ucundan. Aha birinci mi bitirdim bu son vuruşta?
Lan oğlum birinci gözüküyordum orada ya. İlk 5'e bile sokmamışsınız beni. Aha birinciyim. Ha birinciyim. <laughs> Spam basarak birinci oldum. Evet arkadaşlar, Warface böyle bir oyun. PvP'sini ve PvE'sini gördük. Özellikle PvE'sini tavsiye ediyorum. PvP bir sürü oyun bulabilirsiniz piyasada ama PvE bu kadar çok uğraşılan, sürekli değişen ve gerçekten böyle challenging, yani eski oyunları hatırlatan zorluğuyla bir oyun bulmanız çok zor. Gelelim Warface'i neden çektim? Beleş de 6 dakika çekmiştim. Şimdi bir daha çekiyorum. Çünkü size güzel bir haberimiz var. Warface ile ilgili küçük hediyeler dağıtacağız. O hediyeleri ikinci videomuzda ayrıntılarıyla bahsedeceğim. Aynı zamanda hediye ile ilgili kampanyamızda tam olarak oturduğunda bu videonun altında da kampanyaya nasıl katılacağınızı öğrenebileceksiniz. İkinci video ile beraber kampanyaya nasıl katılacağınız da kesinleşmiş olur. Evet arkadaşlar, turunculevye.com'u sosyal medya adreslerimizden takip etmeyi unutmayın. Ayrıca beni Face'ten ekleyebilirsiniz, mesaj atabilirsiniz. Zaman buldukça cevap vermeye çalışıyorum. Sormak istediğiniz şeyleri her zaman sorabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize bakın, oyunda kalın, Warface oynayın, kampanyamızı bekleyin.